Herkese merhaba. Bugün size toplamada verilmeyen elemanı bulma ile ilgili bir video çekiyorum. Toplamada verilmeyeni bulma ile ilgili iki kuralım vardır. Bir, toplamada çıkarmayı biliyor mu? Yani sadece toplama işlemi mi öğrenildi? Eğer çıkarma işlemi biliniyorsa farklı şekilde yapıyorum. Çocuk daha çıkarma işlemini öğrenmemişse farklı şekilde yapıyorum. Mesela birinci sınıf öğrencisi daha çıkarmayı görmemiş ve toplamada verilmeyen elemanı bulacağız. 8 ile hangi sayıyı toplarsam 17 yapar. Normalde çıkarmayı bilseydi 17'den 8'i çıkarıp buraya 9 yazardık. Ama daha çıkarmayı öğrenmediğini varsayarsak parmakları kapalı tutuyoruz ve diyorum ki bana 8'den 17'ye kadar say ve buraya gelecek rakamı bul. Parmaklar kapalı, saymaya başlıyoruz. 8'e dokunduk. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Kaç parmak açtım? 9. O zaman buraya kaç yazacağım? 9. Farklı örneklerde de aynı şekilde yapacaksınız. Üstteki, yani verilmeyen sayı hangi taraftaysa verilene dokunup parmakları kapatıp gideceğimiz rakamı alttaki sayı olacak, onu bulacağız. Burada ne yapmıştık? 8'e dokunup 17'ye kadar saydım. Parmakları teker teker açarak ve buldum. Çünkü toplama işlemini biliyor. Yani ileri saymayı biliyor. O zaman ben bunu kullanacağım. Fakat ilerleyen zamanlarda çıkarmayı öğrendi diyelim. O zaman verilmeyen sayıyı nasıl bulurum? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartarak verilmeyen sayıyı bulabiliyorum. Bunu zaten çok kolay yapıyorlar. Ama önemli olan daha çıkarmayı öğrenmeden yapmak için biraz önce gösterdiğim yöntemi kullanabilirsiniz. Teşekkürler.